Haritaya bir baksana ya. Gerçekten mükemmel bir olay. Oyunda yanlış duymadınız, iki tane uçakçımız var. Bir uçak buradan geçiyor. Diğer uçak da bu şekilde geçiyor. Babacığım stadyumumuz burada gördüğünüz gibi. Bu, bu süper bir araç bu. Bayağı hızlı arkadaşlar, bu cidden bayağı hızlı. Baba çok garip bir sistem. Bütün artık herkes burada takılır. Oğlum bu ne? Ölmeyiz ki biz bununla. Arkadaşlar hepiniz tekrardan yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz diyorum efendim.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün P U B G Mobile'da Çin P U B G Mobile'ini oynayacak. Neden diye soracak olursanız zaten introda görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Başlık ve thumbnail'da gördüğünüz olaycık tamamıyla gerçek. Şuradan ben tıklayıp hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Artık Çin P U B G Mobile'e rondo haritacı geldi. Ve bildiğiniz üzere bize de Mart ayında gelecek. Ve biz de dedik ki Mart ayına gelmeden önce biz size bu haritanın A'sına Z'sine her şeyini gösterelim. Bakın oyunda bir sürü şey var. Ne bileyim yeni yeni silahçıklarla, yeni araçlarımla, yeni elektrikli bir tane çok güzel aracım var ki inanılmaz derecede hızlı gidiyor. Oyunda toplanan jetonlarla ayrı bir dükkan sistemi var. Ne bileyim işte yüz jetonla bir çeviriyorsunuz. A M gelebiliyor, Groza gelebiliyor. Şansınız artık ne gelirse o an oradan size bir tanesi gelebiliyor. Aldığınız itemleri satabildiğiniz bir durumda var. Bir sürü değişik değişik muhabbetçikleriniz var. Ben zaten hem yeni modumuz için hem de rondo haritası için bildiğiniz üzere Hong Kong'a gitmiştim. Orada da zaten burayı canlı bir şekilde, canlı kanlı baya baya güzel bir şekilde görmüştüm efendim. Şimdi hazırsanız çok fazla lafı uzatmadan hem yeni silahlara hem yeni haritamıza hem de direkt bildiğiniz gerçek P U B G Mobile oyuncularıyla bildiğiniz Çin'deki adamlarla oynayacağız. Sadece birazcık bizim pingimiz olacak ama biz Deniz'le beraber bunun üzerinden geleceğimizi düşünüyorum efendim. Çok fazla lafı uzatmadan hazır Çin'e gitmemizin şerefine güzel bir beğenicik patlatırsanız bu video fazlasıyla beni de mutlu edersiniz diyorum. Sizler güzel beğeniciklerinizi an itibariyle atarken bizler de o zaman hızlı bir şekilde yeni haritamız Rondo'ya doğru geçişimizi yapalım diyorum. Let's go.
你已进入一级战备状态，加油，加油，特种兵！
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Oo girişe bak.
Babacığım haritaya bir baksana ya. Gerçekten mükemmel bir olay. Bir de iki tane uçak göreceksiniz şimdi. Bakın burada gördüğünüz bu olay tamamıyla gerçek.
飞 机 很快起飞了，各位特种兵 请准备。
Bildiğiniz iki... Lan konuşma be kardeşim. Bir girişimizi, bir süzülüşümüzü görmek istiyorum ben burada. Oyunda yanlış duymadınız, iki tane uçakçımız var. Bir uçak buradan geçiyor. Diğer uçak da bu şekilde geçiyor. Ki zaten biz en son böyle uçaklar iç içe yan yana böyle geçermiş gibi yapıp ilerliyorlar. Yani elli kişi burada, elli kişi orada oluyor. Babacığım biz buradan direkt stadyuma atlayalım. Bence ne dedin o işe?
Tamam, oraya gidelim abi.
Stadyum buranın en önemli yerlerinden bir tanesi bu arada harbiden. Bir de burada kutulu yerler görüyorsunuz. O kutulu yerlerde zaten bizim artık şey muhabbeti. Dur bakalım havaya bakalım. Gelen var mı? Ama evet, kaldırmalar da farklı burada.
Ama bir sürü kaldırma var.
Onu da söyleyeyim size. Buranın kaldırma olayı da farklı.
Mavi çip mi geldi?
Evet ya, mavi çip var büyük ihtimalle. Buralardan şeyi mavi çiple bence kaldırıyorsundur ya. Takım arkadaşı önce mavi çiple kaldırıyorsundur.
İyi.
Havada adam var mı?
Mavi çip olayı çok iyi ya.
Havada adam var mı? Mavi çip falan anlatacağız size şimdi. Babacığım stadyumumuz burada gördüğünüz gibi böyle eksantrik bir alancık ki büyük ihtimalle baksana direkt yeni silahlar geldi baba benim elime. Bak kanca da geldi, güzel. Kanca da geldi, o da iyi. Baba bir tane silahımız M yirmi altı, diğeri M G otuz altı denilen bir silah. Ben şuradan nerede babacığım bana bu Q B S'i ver şöyle. Bu nasıl bir silah? Bu ne lan?
Abi bu ne lan?
Bu bizim G otuz altıydı.
Aa, skopsuz skoplu.
<laughs> Çok iyi ya bu silah.
What? Çok iyi. Gerçekten bu olay fazla güzelmiş. Ben beğendim yani bunu. Kancayı nereye atabiliyoruz?
Abi üst taraflara ya. Ç- Şeyde Steam'deki aynısı ya. Şeye.
Baba güzel. Ben bu kancayı sürekli kullanabiliyorum yani. Aldıktan sonra. Değil mi?
Evet abi o süresi var zaten. Bak T ile atamış.
Oğlum bak. Şurada bir silah var. Bak mesela o silah da yeni beğeneceğiniz silahlardan bir tanesi. Uzi'nin falan baya baya önüne geçecek silahlardan bir tanesi. Gerçekten baksana şuna. Baba iyisin.
Aa şey buldum.
İyisin. İyisin hocam.
Ne buldum?
Ne o, ne buldun?
Şu bomba atan var ya abi, roket atan.
Sis bombası mı?
Aa bu ne lan? Barış abi buraya gelsene.
Ne ne? Kalkan o, kalkan kanka.
Bu şey e, değil mi?
Bu kalkan. Bunu açıyorsun. Tak. Anladın mı?
Çok iyi.
At bakayım ateş bana.
Abi çok iyi bu arada bu.
At bana ateş. Anladın?
Acaba kaç tane de kırılıyor?
Bayağı sıktı.
Alttan vuruyor mu?
Devam et. Devam et. Eğilince vuruyor.
O animasyonlar fena bu arada. Bak animasyonları da çok iyi.
Ee, kırılmıyor halen daha. Niye?
Arkadaşın diyedir.
Ne oluyor bana?
Kırılmıyor abi.
Niye dırık dırık ses geliyor ya? Adam.
Lazer var ya.
Bekle. Yeni silahla vuracağım. Çık babacım orada çık. Kalkanla gitsene şuna. Ben mole attım sen.
Nerede abi?
Bak bak orada. Git git kalkanla git. Bak içeri giriyor, bir şeyler yapıyor.
Lan ne yapıyorsun lan?
Gene çıktı.
E
Buradayım babacım. Tamam. Buranın bir de öyle bir güzelliği var. Bir de bu ne lan? Bekle.
lan ben silah atmıştım.
Ha, bu da bunun şeyi mi? M iki yüz kırk dokuz mu bu? Ama dümenden M iki yüz kırk dokuz. Büyük ihtimalle öyle bir muhabbeti var.
Bu M
yüz yirmi beş para bulduk mesela. Bu paralar birazdan bizim o gittiğimiz zaman gideceğimiz yerde baya baya işimize yarayacak. Ben şuradan şunları da alayım. Hadi gidelim. Bize araçla. Aha şurada araç var. Yürü. Güzel güzel güzel. Bu yüz yirmi beş parayla ya daha fazla para toplayıp daha fazla bir şey alabiliyorsun ya da orada böyle kumarımsı bir sistem var. Onu oynayabiliyorsun. Ben şimdi bu silahı scope takınca nasıl olacak onu merak ediyorum. Aa, skopsuz daha iyi lan sanki. Ne yapıyorsun sen? Geç bunları.
Ben buradan silah.
Aa, M G otuz altıya takılmıyor. Bak görüyor musun? Skopların üzerinde otuz yazıyor mesela. dört x'te kırk yazıyor.
Evet. Onlar.
Onları da göreceksin kardeşim. Çok üzümünü yevağını sorma. Bir dakika, ben diğer araçları göstermek istiyorum ya. Yolda buluruz. Bildiği kamyonet var. Harbi böyle arkasına işçi taşıyabileceğiniz ya da yük taşıyabileceğiniz kamyonet var. Bu. Bir dakika.
Bu arada, bu arada
Allah!
Aa B M W.
Babacım bu, bu araç fena bir araç bu arada. Şimdi biz buradan bir alana doğru bir ilerleyişimizi yapalım. Bir gidelim böyle harbi ciddi bir takımlar vuralım, onları basalım ama araç güzel. G yazıyor, görüyor musun? Baba sen mi yapacaksın sen mi edeceksin dediler. Ben yapmadım. Bu da güzel araç. Bu arada hepsinin drift atabilme özelliği var da ben şu şeyi göstereceğim. Aha adam var onun içinde. Adam var.
Adam var, adam var.
Hop!
Abi birini aldım. Diğeri de gitti.
Lan ne yapıyorsunuz lan manyaklar?
Allah belanızı vermesin.
He? Deliler siz, deliler. Bunlar da bak herkes biri geldi ya. Şimdi herkes burada bu araçları merak ediyor. Deliyorlar böyle, neyin ne olduğuna bakıyor. Baksana şuna.
Nasıl duruyorlardı ya. <chuckles>
Baba bak olay çok iyi. Lan aracı nasıl soktuk? Hop gel.
Geldim.
Bak mesela hop bak.
Abi bu
Aracı sürmeye devam edeceğim, tamam mı? Koltuk değiştim.
Doldu. Lan.
Bekle. Hop tamam. Nasıl?
Oha la abi sen onun üstüne <laughs>
Nerede abi?
Nasıl? Çok iyi, çok.
Bayağı iyi, bayağı iyi.
Hop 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 hocam. Hop çok kaldırma önünü. Hop. Senin süreceğin arabanın ben ana.
Bu ne lan?
Baba bu kutudan gelip alışverişini yapabiliyorsunuz. Ya normal Steam P U B G'de burada başka bir şey daha vardı sanki ya. Bak geldin ya. Mesela bunları buradan parayla alıyorsun ya da geliyorsun. Örnek veriyorum. Baba A M var. Buradan bana bir A M versene. Hay ananı. Mesela ben ne yapabilirim? Mesela şunları bırakabilirim. Bak gördünüz mü? Mesela bunları tak yüz yetmiş para hop. Baba çok garip bir sistem. Bütün artık herkes burada takılır. Hay ananın.
altmış para atayım mı abi?
Oğlum.
altmış para attım.
Tamam bunu da satalım. Baba şu A M M'de bir dursana ya. Ya sen ne şerefsiz bir oyunsun. Yani yemin ederim burada da şansımız tutmuyor. Biz salalım. Ha geç son bir tane daha hadi.
Hadi lan.
Hay ananın.
Lan.
Belli bu, bu, bu zor baba, bu zor. Gidelim babacığım biz gidelim. Nerede araç? Oğlum bundaki A çok daha iyi bu arada.
<chuckles>
Diğer A'dan bin kat daha iyi, ben size söyleyeyim. Araba geçiyor.
Vereyim.
Araba geçiyor.
Abi gitmiyor. Ee, şey değişmiyor. Ha değiştirdi. Ne yapıyor lan?
Ne yapıyor bu?
Abi. Beni aldı. Oğlum.
Bekle.
Diğer adamlar da geldi. Helal abi. Bitti mi? Oy.
Beni dur. Emin misin? Bir ayak sesi duydum. Lan!
Aa sağında.
Babanın orada dıvozu gör.
Lan bu ne?
Ağaçlardan vuramıyorum ki piçi. Anneni senin. Dur senin çipin var mı ona bakalım bize. Ona bakmamıştık. Yok çip yok tamam. Normalde çip mantığı var çünkü. Çip mantığı yokmuş. Babacım abiniz böyle fark etmiyor. Ulan yeni bir silah o ne lan? Gelme kank.
O arkadaki çok
Babacım bir dur be doğ. Bir dur be doğ.
yürü ya.
Çin'e geldik burada da bizi bırak ya. Ben şu silahı bırakıp şuna gideceğim. Ne o silah? Şu. Bu ne lan böyle? Tamam biz bu kamyoneti alıp gidelim. Ben şimdi denize gidip kaldıracağım. Hocam. Aa bak burada kaldıramıyor muyum? Aa alan dışı kaldıramıyoruz galiba. Değil mi? Güzel yapmışlar.
O zaman şu alanda kaldırım.
Seni şuradan kaldıracağım hemen. Lan kaldırma mı yok? Var. Nasıl ama sistem? Aa buna yük aldık. Ne yani bu yük? Dök yükü dök. Dök şu yükü. Allah kahru bela. Aa döküyor döküyor.
Ananı avradını. Arkanı şey atıyorsun abi.
Lan çok iyi döktü. Yükü döktü.
Duvar atıyorsun abi.
Duvar mı attım arkaya? Vay ananın.
Ne?
Babanın Çinlilere attığı kılaçı gördünüz mü? Kral fark etmiyor iki yüz elli ping üç yüz ping falan. beş bin olsun. Gene tak atarım Osmanlı tokadı.
Alo. Niye çağırmıyor? Ha. Bir adet mülteci lütfen. Teşekkürler. Tamam. Geliyor baba.
Nasıl yani ya?
Geliyor.
Sen saniye dedi bana.
Ha, burada anında doğmuyordun. Doğru. Evet evet değil mi? Conjuring. Baya yardımcı oluyorsun kodum seni.
Evet abi evet.
Bir P U B G'deki muhabbetin aynısı. Belli bir süre şey yapamıyorsunuz. Yani seksen saniyelik bir süre var adamınızın doğması için. O da zaten alan içinde bir yere gidiyor. Yani o kaldırdığımız yere gitmiyor. Merak etmeyin. Bir de lootsuz doğuyordun. Bakalım burada da mı öyle?
Abi bir de şey oyun sonuna kadar kaldırabiliyordun. Tam son son alana kadar.
Evet, son ana kadar kaldırabiliyorsun. Ama bu ne lan, cover yapıyorsun harbiden?
Ah, abi farklı bir şey ya.
What? What the hell? Babacım gelin, topluca gelin ya. Bu adamların nereye atladığını. Aha! Aha diğer araç. Bebek gibi araç bu.
Oo, çok iyi abi ya.
Bu var ya, bu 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 süper bir araç bu.
Oğlum sesi çok fena ya. Bayağı iyi.
Evet evet bak bak. Hmm, bayağı hızlı arkadaşlar bu, cidden bayağı hızlı. Baksana yetmiş, seksen, doksan, doksan beş, yüz mis. Ben merak ediyorum bu adamlar stadyuma atlamayıp nereye atlıyor? Ya birazdan geri girip döveceğim yani bunları. Bak Deniz doğdu, nerede doğdu?
Ben geldim.
Bak uçak atıyor onu ayrı. Alanın ortasına doğru atıyor bu arada bir de.
Ben drop atayım mı? Benim de ha Suzi varmış.
Ha öyle sıkmak kolay.
Baksana.
Öyle sıra...
Baksana tek
O ne lan? At mı? Osmanlı.
Aa,
Allah belanı vermesin. Sıkıyor. Neredesin Deniz?
Geliyorum abi, geliyorum.
Deniz atla kovalıyor beni piç.
<laughs> Allah belanı vermesin.
Deniz beni kaldır oğlum.
kişi ya.
Deniz beni kaldır.
Kaldırıyorum abi, ben kaldırıyorum.
Adamlık mı lan yaptınız?
<laughs>
Atlan ezdi beni.
Aa teyze.
Hay anasını satayım ya. Vallahi onlar böyle ah. Tek yakalanırsan s**lar baba, ben onu fark ettim. Şimdi sen de beni seksen saniye bekleyeceksin.
Bir adet Kıbrıslı senin.
<laughs> Bir adet Kıbrıs'ı diyor. Ben sana güzel bir yer işi bak. Bu haritanın en güzel özelliği her yerin dağlık alan olması. Miramar'ın yeşillik halini düşün, anladın mı? Nereye git biliyor musun?
Nereye gideyim abi?
Şuraya git. Oğlum at ne arıyor ya? C P U B G at yoktu ki. At nereden çıktı lan? Burada dur, bu evde dur, bu evde dur. Bir zamanda C P U B G burada win almıştık. Geliyorum, geliyorum. Geleyim mi sana doğru?
Gel abi.
Allah belanı vermesin dolu.
Ciddi misin abi?
Çok kalabalıklar, atlı piçler bunlar beraber benim arabayı da çalmışlar. Araba çalış üstümden. Deniz arabayı bana bırak. Diye bas.
Bıraktım. Ananı avradım.
Babanın I C elli, babanın I C elliyi kestin mi sen?
Bak bak.
Abi.
Bıraksa.
İki var baba yukarıda, iki var.
Abi daha daha fazla.
Hay ananızın, bu olmadı. Biz tekrar gidiyoruz. Ortada kal. Benim işaretlediğim yere bitti ya bu oyun. Allah kahru bela. Peki M V P Barış. Atılan kılaçı hiçbir zaman unutmayacağız. Go next. Baba uçağımız diğer taraf stadyuma yakın gidiyor. Ben sanmıyorum buraya giden birisi olsun. Biz buranın bootcamp'i olan bu yerine atlayacağız. Böyle gene böyle konteynerler falan var. Büyük büyük garajlar var. Oraya atlayacak. Bakalım oradan buraya, biz buradan oraya. Bence güzel bir takım oluruz. elli kişi var daha uçakta. Daha kimse atlaması açılmadı. Halen daha elli. kırk dokuz. Uçağa göre hareket edeceğim. kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı. Ha, çok atlanmadı. Bence bura. Ne dediniz?
Oraya kaç.
Yoksa bura mı? Gel ya. Havaya baksana bir. Ya da önden atladılar. Bilmiyoruz. Şu an hakim değiliz muhabbete. Ben de buraya bayağı bir adam atladığını biliyorum. Çünkü bu binaların çatılarına çıkıp fena fight dönüyor. Şu asıl büyük garajın üzerine bayağı adam atlıyor. Orada ilk silahı alan kazanıyor. Tabii biz biraz geç atlayacağız ama adam var mı yok mu ona bakalım önce bir. Araba var mı ona bakıyorum etrafta. Var. Tamam, hızlı bir loot hemen çıkıyoruz buradan ya. Buranın olayı bu. Manyaklarla var ya, sniper'la falan oynayabiliriz ha, ben sana söyleyeyim. Bize bir tane sniper şart. Gel gel, yolda araba adam buluruz. M dört yüz on yedi mi? M dört yüz on yedi ne oğlum? Oğlum M dört yüz on yedi diye bir silah buldum. Farkında mısın sen? Nerede evin içinde? S L.
Bu da içeride çıkmıyor. Gel lan.
S L R. Ama hızlı S L R. Öyle düşünelim. Bak biz Q B S'den devam. Direkt baskın basanındır diyoruz hocam bu dakikadan sonra. Şuraya basıyorum ben. Acaba stadyumda adam var mıdır? Stadyum burası mı? Söyle. Önce bence buraya bakalım, sonra stadyum.
Ee,
Yoksa stadyum alan dışı. Seç. Oğlum bu araç çok hızlı gidiyor. Baba bildiğim burası Çin tapınağı işte.
Abi sen böyle bir yere gittin mi?
Evet.
abi adam var sağda.
Farkında değiller geldiğimizin. Farkında değiller. Benzin alacağım. O ne lan öyle? O silah ne lan böyle? Beğendim. Al. Var mıdır içeride adam? Ne yedin o işe?
Silah çok iyi ya. Victor gibi.
Oğlum bu ne lan yüz bir mermi? Ha bu güzel. Bu silahı biliyorum.
Vereyim mi mermi?
Gerek yok. Ben hop takamıyoruz ki buna. Bu ne, hangi mermi istiyor bu? Ya oğlum bize gitti götürdün gene.
Vereyim mi?
Kılıbık kılıbık silah aldırdın bize ya.
Attım abi.
Hayır ya. Bin arabaya bin.
Attım mermi.
Lan bu elektrikli benzin nasıl basacağız buna? Baba dokuz yüz yetmiş beş param var.
Ben bunları hep
Bak sağda araba var. Sağda araba var.
Aa, bin, bin istiyor. Ver bir yirmi beş. Tamam. Ne oluyor lan?
Bana bu kim lan?
Yani burada ufak bir döndürüyorum burada bir.
Oha!
Bu ne lan böyle?
Oğlum özel.
Aa, bunu hatırlıyor musunuz? Bu çok eski.
Evet, evet.
Oğlum bu ne? Ölmeyiz ki biz bununla. Ben stadyum basmaya gidiyorum. Bir, bir bununla ayakta kalmamız yeterli. Mermi yemeyen bir bina alınıyormuş oradan. Vay güzel. Nerede bulacağız bu adamları? Bu Çinliler de çok kılıbık ya. Main fight falan atlamıyorlar. Ne kılıbıksınız lan siz? Ben şimdi bu şehire bir gireceğim, bir selamun aleyküm deyip çıkacağım. Var bir kıpraşma? Ulan normal P U B G olsa kastı falan diyeceğiz.
Yok abi şu an.
Anasını satayım, bunda onu da diyemiyoruz. Gerçi bizim bu aracı da kimse sıkmaz ki ha. Şuna bak. Kara şövalye gibi geziyordu ortalıkta şu an. Özellikle benzin koyabiliyor muyum şimdi?
Onun bu ne lan? Yere kaldım.
Abi haritaya bas. Bak onları alsana abi. üç yüz para alabiliyorsun.
Bu ne lan böyle?
Ha bunu veriyordu abi buradan. Silah parçası da veriyor.
Sen benzin doldur, geliyorum ben. İçeriden bir sigara migara aldım ben. Ne yaptın?
Doldurdum abi. Doldurmuyor ki ama.
Oğlum nasıl dolduran bu dol...
Ve ya
Ha! Turuncu otomatik dolduruyor. Gördüm işareti.
abi ben de diyorum ya. Niye böyle?
Bak. Turuncu otomatik işaret giriyor oraya.
Solda adam geliyor.
Nerede?
Abi s- sağında sağında sağında.
Bak şurada abi.
Nereye gidiyorsun lan?
İşaret.
Sana bir sniper vuruşu. Alan dışı lootlayıp alana mı girmek? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok.
İleride bir tane daha var.
Nerede? Bunlar garip ha. Ha ileride. O nasıl koşuyor bak. Doh mu lan bu? Doğa benziyor.
Bu da o.
Güzelmiş ama o benzinliğe durduğun otomatik doldurması ya. Yok bir para istiyor. Niye bir para istiyor mesela? Ne gerek var? Bir paraya benzin mi alınır? Mantıksız zaten.
Aha at. Abi ne yaptın?
O ne lan?
Ölmedi lan. Şu sadece.
At sen nereden çıktın ananı sat? Lan? Bu arada.
Ben bunu böyle abi.
Bu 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 bu, bu at normal değil ki oğlum. Bizim ata bin basar lan bu. Baba bu ne? Direkt atan at mı olur? Bu arada ben bu atı sevdim. O adam demeyecek beni o yüzden bu kadar rahat vurabildiler. Baksana nasıl satayım. At doksan gidiyor. Aha. Tamam deniyor.
Lan bu kim?
Nasıl vuramadın adamı? Şu mu?
Bilmiyor ki abi. Aynen öldü. Yarım saat sonra öldü ya.
Ben kara atla gideceğim kardeşim. Hadi. O onu alam, o bizim işimize yarayacak. Evet bu alan niye elli kişi var ben onu anlamadım. Bunlar çok kılıbık oynuyor baba ya. Adam birisi kar doksan sekizde çatır çatır iniyor. Nerede? Nerede vuruyor lan bu? Ya olsa olsun şu alttaki adam kaldırma yerinde falan mıdır acaba? Aa sağda adam var.
elli tane mi?
Oh bu. Bu ne oğlum? At direkt tek atıyor ki.
Oğlum,
Lan at anasını dağıtın. Hani demeyecek ki maç niye öyle, şimdiki maç böyle? Herhalde bu sona gelen adamdır diye düşünüyorum. Nasıl oldu bizi öyle doğum maçına attı?
ben de anlamadım ki ama kaldıran vardı. İşaret atmıyor şurada.
Evet. Drop'un orada birisi var. Lastiğini alalım önce. Araba gidiyor oraya. Oraya bir araba gitti. Şu an gitti ve durdu.
Durdu.
Arabayı al. Basacağız oraya.
Ben de abi.
Bir araba da önümüzden geliyor. O da düştü. Alan dışından geliyor herkes ya. Herkes kafayı mı yemiş ya burada, ben anlamadım. Bak göstermiyor, bir de göstermiyor.
İnfo atıyor. Ananı avradını.
Nereden yedin?
İnfo attı. Sağdan. Sağdan bir yerden.
Tamam aldım onu. Adam olacaksınız adam.
Helal abi.
Bir adam daha vardı kesin buralarda. Göstermiyor.
Sağda.
Onlar orada fight diyor. Çalıyorum killini.
Açıktalar.
Çaldım.
Çaldım abi.
Diğer kilidi saldım.
Bu. Nice.
Oy. Solda da adam var. Nerede lan?
Şu tepedekini merak ettim, nerede? Gel. Bunların son bir arkadaş kaldı ha. Ağacın arkasında daha bu yatıyor mu? Yok, ölmüş bu. Bir dakika. Adamlar gelmişler, oyun sonuna kalmışlar ya. Şakamatikler ya resmen.
Nerede pusuyorsunuz ya? Aha adam.
Nerede?
Karşı, karşı ev abi.
Ne yapıyor orada? Orada durdu, ne yapıyor? Oğlum sen neye cover alıyorsun? Deli misin? Bu bence daha yeni doğdu bu adam.
Bana
Öleceksin kanks. Bu doğdu. Bu doğdu. Bu oyun sonuna gelen adam doğdu baba. Bunun öyle bir, bunun öyle bir muhabbeti var. Bu ne? Ha, drop atıyorduk yukarı aşağı, doğru. Yani anlayacağınız şekilde on numara beş yıldız haritacığımız artık hazır ve güzel bir şekilde artık bizim serverimize doğru gelişini tamamlayacak. on numara beş yıldız dediğim gibi muhabbetleri var. A'sından Z'sine kadar her şeyi sizlere zaten gösterdim dediğim gibi. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın diyorum. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz onlara tıklayıp onları izleyebilir. Halen de abone değilseniz şöyle sağ taraftan tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim. Bay bay.